11 yaşıma geldiğimde babam amansız bir rahatsızlığa yakalanıp 32 gün içerisinde vefat etti. Hayata tutunmak, arkanda hiç kimse olmadan hayata bağlanmak ve kafada hep bir lider olma duygusu. Yani insanı başarıya götüren bence.
Merhabalar sevgili Bartın Televizyonu izleyicilerimiz. Bilinen isimlerin bilinmeyen hayatları programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yanımızda Bartın'da müziğin gülen yüzü olarak bildiğimiz Ersin Güneş var. Ersin Bey, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, merhabalar.
Merhabalar.
Beni konuk ettiğiniz için onur duydum. Teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi bizimle harcadığınız, bizimle paylaştığınız için.
Ben zaten kendim ve vaktimi çocukluğumdan bu yana insanlara adadım. Öyle bir enerjim var. Mutluluk duyuyorum.
Evet, çok güzel bir enerjiniz var.
Teşekkürler.
Efendim, formatımızdan biraz bahsetmek istiyorum. İlk programımızı geçtiğimiz hafta çekmiştik. Tekrar hatırlatma yapayım. Bilinen isimlerin bilinmeyen hayatları programı Bartın'da bilinen, tanınan, sevilen insanların hayatlarına ışık tutuyoruz. Hayatlarına konuk oluyoruz. Bugünkü konuğumuz da Ersin Bey olacak. İlk soruyla başlayalım.
Buyurun.
Ersin Bey, müzik kariyeriniz dışında kendinizi tanıtmak isterseniz neler söylersiniz?
Kariyerim dışında çocukluğumdan başlamam gerekiyor.
Tabii.
Biraz hüzün, biraz hayatın gerçekleri herkesin olduğu gibi benim de yaşantımın içinde var. Çok güzel bir çocukluk yaşadım diyemem. Kısa geçeyim. Çok detaya girersem program günlerce devam eder. İlkokulda çok başarılıydım. Bütün karnelerim pek iyiydi. İlkokul sona geldiğimde okumak en büyük arzumdu. Ve ailemin desteği de bana bu konuyla çok şeydi, yani çok desteği vardı. Mutlaka okuman lazım. Bizim dönemlerimizde okumak daha da önemliydi.
Daha değerliydi.
Değerliydi. Hele bir öğretmen olmak, öğretici olmak gibi. 11 yaşıma geldiğimde babam amansız bir rahatsızlığa yakalanıp 32 gün içerisinde vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Benim ilkokul diplomamı bile göremeden vefat etti.
Babam vefat ettiğinde bizde herhangi o zaman o dönemde sigorta, işte maaş alma falan gibi bir durum yoktu. 6 yaşında kardeşimdi, 11 yaşında bendim. Biz kaldık ve annemle beraber ortada kaldık. Çalışmam gerekiyordu. Ailenin yükünü almam gerekiyordu. Çünkü öyle bir terbiyeyle yetiştik. Babam vefat ettikten bir hafta sonra ben bir işe başladım. Bu iş bir lokantada bulaşık yıkamaktı. Gerçek bunlar yani. Hayatın acınası kesimleri değil, gerçek yaşadığım olaylar. Ve benim 11 yaşında bir çocuğu hayal edin. Benim boyum tezgaha yetişmiyor. Domates kasalarını ayağımın altına koyup boynuma o önlüğü geçirip bulaşık yıkamaya başladım. 2 yıl kadar falan bu devam etti çalışmam. Bu arada işte oraya çalışmaya başladığımda babamın kırkı var. 40 mevlidi yapılacak. Çalıştığım patronumdan izin istedim. Hiç unutmuyorum. 50 TL para aldım ondan. O zaman 50 lirasını aldım. Yarım kilo kıyma, işte bir kilo domates, bir kilo salatalık, salçasıydı, şunu bunu. Önceden fileler vardı. Gözükürdü. Onları doldurdum. Böyle gururlanarak köyüme onları fileyle taşıdım ve babamın kırkını yaptım. İlk kazandığım parayla. Hayat tabii bu şekilde devam ederken beni gören işte dayımın oğlu, akrabalarım üst baş çok kir ve leke içerisinde. Kendisi kuru temizlemecilik yapıyordu dayımın oğlu. Beni kendisi yanına davet etti. Ben bu sefer sektör değiştirdim, kuru temizlemeci oldum.
Onunla çalışmaya başladım.
<laughs> Yani onunla çalıştım. Onunla çalışırken dayımın oğlu kendisi bir iş yeri açtı. Onun yanına geçtim. Biz beraber başka bir kuru temizlemede çalışıyorduk. Askere gidinceye kadar onun yanında kalfa olarak devam ettim. Güzel ütü yaparım. Üstüme tanımam, o kadar iddialıyım. Şu var tabii ki, hayata tutunmak, arkanda hiç kimse olmadan hayata bağlanmak ve kafada hep bir lider olma duygusu. Yani insanı başarıya götüren bence. Yani her yaptığın işte hiç kimse yok. Çok kötü bir de çocukluk ve gençlik yaşamışsınız.
Bunlar da sizi erken büyütmüş sanırım.
Çok hem erken büyüttü hem hedef koyduğunuz zaman gerçekten ulaşıyorsunuz. Bu hangi sektör olursa olsun. Yani iş adamlarını falan dinlediğiniz zaman hep böyle bir hikayeleri vardır mutlaka ve hepsi de gerçektir. Ben eminim buna.
Bu şeyle, hedefle yürürken yani yaklaşıyorsunuz bir yerlere, bunu hissediyorsunuz. Ve biz oradan askere gittik. Kalfalık'tan askere gittim. Para yok askerde. Gönderecek kimse yok. Kardeşim küçük. 4 aydı o zaman Acem Birliği. Usta askerler giderken sordular. Dediler ki içinizde berber var mı? Bölüğe soruyorlar. Dedim ben berberim. Yaptım. Kardeşimi makasla tıraş ederdim veya şey yapardım. Çok da böyle güzel bir tıraş olmazdı ama derdim ki ona, onu mutlu etmek için, ya bu subay tıraşı derdim yani. Bu güzel bir tıraş derdim. Onu o şekilde tıraş ederdim ve askerde ben berber oldum. 18 ay, 20 ay yaptık biz askerliği. 16 ay ben berberlik yaptım. Ve geçimimi orada yaptığım berberlikle devam ettirdim. Askerde bile para kazandım yani. Askerliğim bitti. Döndüm. Tekrar dayımın oğlunun yanında kuru temizlemeye başladım. Ben biraz erken gittim askere. Yoklama kaçağa gittiğim için 19 yaşımda gittim. 21 yaşımda döndüm. 9 ay falan çalıştım ben yine tekrar aynı işimde. Bu sefer kafamda işte dedim ya, hep bir liderlik duygusu var yani. Lider olma.
Bastıramıyorsunuz da, evet.
Tabii. Kurtköy'üne bir kuru temizleme açtım. 21 yaşımda. Sermayesiz, hiç parasız. Bizim ütü makineleri vardı. Fabrikalarda falan görürsünüz.
Hı hı.
Ben onları kayınbiraderime normal demirden yaptırdım. Yani ona benzetmeye çalıştık. Projesini kendimiz çizdik. İşte kaynağını kendimiz yaptık. Boyasını kendimiz yaptık. Normalde de üstüne bir ütü alıp öyle devam ettik. Bir süre devam ettikten sonra tecrübesizliğin verdiği bir şey olacak ki çok da götüremedim. Yani 2 yıl falan devam etti oradaki dükkanım. Bir otelde çamaşırhane görevlisi olarak çalışmaya başladım. 8 yıl devam etti oradaki hikayem. Bu arada müzik var işin içinde.
Evet, onu soracaktım. Müzik hani hayatın o alanında neresinde diye.
Tabii var müzik, yani işte babamın döneminden beri var. Babamın bir bağlaması vardı. O dönemden var müzik. Müzik işin içine girdi. Yani başka gruplar var burada. 3 tane belirli bir grup var. Onların bir tanesinde ben bağlamayla başladım. Hem otelde çamaşırcılık yapıyorum.
Hı hı.
Hem otelde garsonluk yapıyorum. Ekstraya kalıyorum geceleri. Hem müzik yapıyorum. Hem kat şefiyim.
Beraber yürütmeye çalışıyorum. 24 yaşımda evlendim. Eşimi kaçırdım. 2,5 yıl nişanlı kaldıktan sonra eşimi kaçırmak zorunda kaldım. Kaçırdım, evlendim. İşte o zaman o dönem 25 yaşında bir oğlum oldu. 1991 yılında, bunlar artık dönüm noktaları. 91 yılında bir arkadaşımla orkestra kurmaya karar verdik. Dedik ki bizim kendi bir orkestramız olsun. Bu arada siyaseten Bartın'ın il olması gerektiği söyleniyor. Seçimler var falan.
Hı hı. Tam o dönemlere denk gelmiş.
Tam 91 yılı Bartın il olacak. Ya Bartın il olursa plakası 74 olacak. Orkestraya isim arıyoruz biz. Ne olacak, ne olacak? İşte çeşitli fikirler veriliyor. İşte grup şu olsun, orkestra işte güzel olsun, şu olsun. Benim de aklımda Rıza Silahlıpoda diye bir piyanist vardı. Bunun orkestrası vardı. Ritim 68 diye. Ondan esinlenerek Bartın nasıl olsa il olacak, 74 plakamız olacak. O grup işte veya orkestra Ritim 74 olsun diye ismini koyduk. Arkadaşımla başladık bu işe. Ve tam o sene ikinci oğlum dünyaya geldi. İşte bu Dinçer. Başladık. İlk düğünümüzü yaptık. O artık sıçrayış. Biz ilk düğünümüzde bir köye gittik. İnsanlar öyle bir beğendi. Bize dediler ki bir 10 dakika daha çalıver bize. 20 lira para verdiler bize. Ekstra olarak.
Ekstra verdiler.
Düğünden hariç. İşte o veren abi hala da görüyorum, diyorum ki herhangi senin oğlunun, kızının, akrabanın bir düğün olursa ben ücretsiz çalacağım. Çünkü o adam beni o akşam ya ben devam edecektim ya da tekrar orkestrayla böyle bir büyüme şeyi. Çok hevesle başladık çünkü. Kıyafetlerimiz o şekilde ama korkuyoruz. Yani yeterli malzeme yok. Bütün malzemeleri kendimiz yaptık. O hoparlörleri, kolonlarımızı hep kendimiz yaptık. Suntalardan yaptık, ağaçlardan yaptık. Çok kötü bir amfiyle başladık. Çok kötü bir orkla, klavyeyle başladık. O akşam o abi bizi yani kan verdi bizden, öyle diyeyim.
Motive etmiş olmuş.
Çok motive etti. Başladık. O sene Ekim ayı zannedersem çok bir iş yapamadık. 10 tane falan iş yaptık. Ama O 10 tane yaptığımız için hiçbir sosyal medya yok. Hiçbir telefon yok. Bize senenin grafiğini çıkarttı, gösterdi yani. Ekim ayı, Kasım ayı, Aralık ayı ve Aralık ayında biz rezervasyon almaya başladık. Dedik ne oluyoruz yani? Bu çok müthiş bir başarı. 365 gün yıl biz 300 tane iş yapıyoruz. O denli. O dönemlerde Halk Eğitim Merkezi'nin sergileri var. Sergiler yapıyorlar. İşte dikiş nakış sergileri falan var. Sabah 8'de gidiyoruz. 8.30'da açılış var. 12'ye kadar eğlencesi oluyor. 12'de bitiriyoruz başka bir köye. Saat 2'de başlıyor. Akşam 6'ya kadar. Orada yapıyoruz sergiyi. Akşam 6'dan sonra düğünler başlıyor. Bu şekilde çok yoğun tempoda başladı ve bu arada çok güzel işler yaptığımız için insanlara da kaliteli bir ses, kaliteli bir müzik ulaştırmayı hedefliyoruz.
Yoğun tempolu.
Bu arada çok güzel tesisatlar yapmaya başladık. Yani müzik aletlerimizi o senenin trendi hangisi yeni çıkan bir klavye varsa mutlaka ilk Bartın'da bizde. Hangi hoparlör çıkmış? Yani insanlar bunu gerçekten anlayabildi yani, görebildi. Evet, adamlar güzel çalıyorlar ama yani bizim diğer yerden duyduğumuz seslerden farklı sesler çıkıyor bu orkestradan. Yani bir tempolama vardır bizde mesela. Misketi 92 tempoyla, Çifte telliyi 97 tempoyla, işte Hüdayi'de 102 tempoyla, bizim bildiğimiz Amanov ve buna benzerlerinde 106-107 tempoyla diye ben o zaman kafama sıraladım.
Hı hı.
Yani insanlar ağırdan başlayıp şu an hani after partiler falan yapıyor. O dereceyi biz o zaman derecelendirmeyi o zaman yapmaya başladık. Ve bu şekilde büyümeye başladı işimiz. İşimi çok seviyorum. İşime saygı duyuyorum. Bu sevgi ve saygı bir araya geldiği zaman disiplini mutlaka getiriyor.
Hı hı.
Yani disiplin olması gerekiyor yaptığınız her işte. Artık o orkestranın sıçrama noktası, kendi orkestramızı kurduk. Ben şimdi Fırıncıoğlu'na tekrar çalıştığım yere geri dönmek istiyorum. 8 yıl kadar çalıştıktan sonra 93 yılında ben oradaki işimi sonlandırdım.
Hı hı.
Çünkü orkestra işlerim düzeldi. Kendi bir ofisim olsun mantığı yerleşti kafama.
Ofis olarak müzisyenlik adına pek ofis açan yoktu o dönemlerde. Ben kuru temizleme mesleğinin devam etmesini istedim. Yani bu meslek de devam etsin. Güzel bir meslek, sevdiğim de bir meslekti.
Aslında bir sonraki sorumuz hayatınızda böyle yapmak isteyip yapamadığınız, içinizde ukde kalan bir şey var mı diyecektim. Siz söylemiş oldunuz böylece. Aslında kuru temizlemeye devam etmek istiyordunuz.
Devam etsin istedim. Kuru temizlemeye devam ederken kaset ve CD olayları revaçtaydı. Ben kendi o dönemin şartlarında bir albümüm olmasını istedim. Kasetçi dükkanı açtım. Kaset, CD yoktu daha. Sadece bildiğiniz kaset çaları ve kaset vardı. O dönem biz kendimizce bir albüm yaptık orkestra olarak. Müthiş. Bir bayramda satışa çıkarttık onu. Yani abartı değil, iş yerimin önünde iki tane kuyruk oluştu o kaseti alabilmek için. Basıp satmaya yetiştiremiyoruz. Ve kaset biraz daha ön planda oldu. Hem kaset var hem kuru temizleme var. 1995 yılında dönemi yaşayanlar çok iyi bilir. Benim dükkanım yandı. Kuru temizleme dükkanım, kullandığımız ilaçlar, işte ütümüz o zaman daha modernleşti. Tüple çalışıyordu. Oradan ilaç alev aldı. Dükkanım yandı.
Tüm sermayeyi kaybettiniz.
Kendim yandım. Ciddi bir yanıktı bu. Bittik. O anda bir bitiş yaşadık. Sonrasında oturdum, düşünüyorum. Kollar sargılı, yüz kafa sargılı. Dedim ki yeniden başlamam lazım. Ve bir büyüğüm bana o anda dedi ki, böyle bir yangın yaşadın. Aynı yangını 60 küsur yıllarda ben yaşadım. Bana büyüklerim dedi ki, senin iş yerin yandı ama senin bir yıldızın parladı. Yani bunu çok kötümser düşünme.
Hı hı.
Bak oğlum, senin yıldızın parladı. Sen işine devam et. Düşünüyorum yani kuru temizlemede nereden bakarsanız bakın 200 kişinin elbisesi yandı. Yani böyle bir güvensizlikte kim tekrar size gelip elbisesini, işini teslim eder düşüncesi oluşuyor kafamda. Ama bu kasti yaşanan bir şey değil. Başlayalım dedik.
Kaza.
Tekrar dükkanımızı yapılandırdık, başladık. Tekrar yaptık iş yerimizi.
Yani formatı değiştirdim. Elbiselerin üzerine şeffaf naylonlar geçiriyorum. Müşteriye öyle teslim ediyorum. Evlere servis yapıyorum. Evlerden iş alıyorum. Telefon numaramı yazıp iş yerimin arıyorlar. Gidiyorum evden alıyorum falan. Bir bayram yaklaşıyordu. Çok iyi hatırlıyorum. O bayramda 3 gün hiç uyumadım. İşin yoğunluğundan. O derece iş yaptım. O derece işler gelişti. Ve artık çocuklar da büyümeye başladı. Kendi iş yerimi, kuru temizlemeyi kardeşime devrettim. O yapmaya başladı o işi. Ben kasetçiyle devam etmeye başladım. Sonrasında bulunduğum iş yerinden daha geniş bir yere geçelim diyerek şu anki bulunduğum iş yerine 2000 yılında geldim. İş müzik aletlerine dönüştüm. Kaset olayı biraz bitti. Çünkü korsanlar falan artık olmaması gerekiyordu.
Yaygınlaşmaya da başladı, evet.
Tabii telif hakları yoktu ama korsan CD satıyorsunuz. Yani bandrolü CD'ler dışında müşteriye korsan veriyorsunuz. Yasallaşmaya gittik. Yani şunu da söyleyeyim. 93 yılından bu yana da ilk iş yerimi açtığımdan beri de gerçek gelir üzerinden vergimi ödeyen bir vatandaşım. Bu şekilde gelişmeye başladı işler ve dönüm noktaları hep birbirlerini izledi. Siz çaba ve gayret gösterdiğiniz zaman bazı şeyler kendiliğinden oluyor. Yani ben yaptım, ben başardım yok. Bir güç size yardım ediyor. Dürüst olduğunuz zaman, iyi niyetli olduğunuz zaman kazanıyorsunuz. Bu müzik orkestra devam ederken ses sahne kurulumu, ses ışık sistemleri, konserlere, işte büyük sanatçılara kurmak hayalimdi, hedefimdi, gerçeğim oldu. Böyle devam etmeye başladım.
Aslında hüzünlü ve yarım bir çocukluktan, eksik bir çocukluktan böyle güzel bir başarı hikayesi doğmuş. Bütün sebepler birbirini izlemiş aslında. Öyle de diyebilir miyiz <laughs> hayatın?
Mutlaka yani bir acısını tatmadığınız bir hayatın keyfini süremezsiniz. Yani keyfini sürerken de şu anda yani ekonomik olarak olsun, diğer anlamda olsun istediğim yerde miyim? Değilim. Halen hedeflerim var.
Ama ekonomik olsun ama maneviyat olarak bu kafamda hiçbir zaman bitmedi. Yani hedeflerim hiçbir zaman bitmedi. Daha geliştirmek, daha iyi hizmet vermek, müşterinin karşısında mahcup olmamak. En önemlisi de bu zaten. Bir iş size teslim edildiği zaman, bir program teslim edildiği zaman en güzel şekilde 500 kişi varsa orada onların mutlu ayrılması. Hedef bu. İnsanların mutluluğu. Program öncesinde de size bahsettim. Benim en büyük mutluluğum çevremdeki insanları mutlu görmek. Belki beni başarıya götüren bu.
Çok güzel bir enerjiniz var zaten, hemen insanı etkiliyor. Gerçekten buraya geldiğiniz için de çok çok mutlu olduk biz.
Teşekkür ederim. Enerjiyle ilgili bağlayalım.
Tamam, enerjiyi de bağlayalım hemen.
Bağlayalım. Bundan yaklaşık 5-6 yıl önce kahvaltı yapıyoruz. Bir pazar kahvaltısı yapıyoruz. Ayrıca pazar kahvaltılarına çok önem veririm. Ailenin bir arada olmasını isterim. Kendim kahvaltıyı hazırlarım. Halen köyde yaşıyorum. Bir gün misafirim olun. Yaşadığım köyü de görmenizi tavsiye ederim. Kahvaltı masasında torunum da bebek kucağımda masadan çatalları, kaşıkları alıyor, işte üzerime boşaltıyor. Çok özür dilerim, atlet var üzerinde yaz sıcak olduğu için ve bazı metallerin yapıştığını gördüm.
Bu ilginç.
Yani çok ilginç. Ya benim çocuklar dedi ki, aa baba bak televizyondakiler gibi falan yapışıyor. Dedim yok ya, hava sıcak ondan bir peçeteyle işte havluyla kurulandık falan. Kahvaltımızı bitirdik. Ya hakikaten böyle bir şey var mı ki? Deyip ve bir kaşığı tuttum koydum. Baktım tak yapışıyor. Gerçekten böyle bir şey var. Çok böyle değişik bir şey hissettim o anda yani. Nedir falan. Araştırmaya başladım. Yazdım, soruyorum Google'a, internete, oraya buraya. Ya biyoenerjiyle kaynaklı, bağlantılı, biyoenerji kaynaklı olduğu söyleniyor. Araştırıyorum, sürekli araştırıyorum, araştırıyorum. Ankara'da bir eğitimci buldum. Daha önce burada kendisi Sağlık İl Müdürlüğü'nde görev yapmış. Yeşim Hoca diye bu işlerle ilgileniyorlar. Gittim. Ben dedim böyle böyle biyoenerji eğitim almak istiyorum. Orada eğitim aldım.
Kendimce şifacı oldum. Kendim çok yani profesyonel yapmasam da etrafımdaki arkadaşlarıma, akrabalarıma bir enerji yapıyorum. Bunun daha güzel ve derin bir eğitimini almak için Azerbaycan düşündüm ki temeli orada olduğunu biliyorum. Pandemi araya girdi. Biz pandemide tekrar işsiz kaldık.
Evet.
Kaldık ama ben de bir boş durma, yani yan gel yat hesabı olmadığı için köyümde evimin altına bir ufak hobi atölyesi yaptım. Ağaç ile ilgili.
Çok güzel. Aslında bir sonraki sorumu da cevaplamış oldunuz. <laughs> Bir sonraki sorum da iş dışında yapmaktan hoşlandığınız şeylerdi ki onun da cevabını vermiş oldunuz.
Ağaç işini çok seviyorum. Ağaçları çok seviyorum.
Hı hı.
O dönemde de 1,5 yıllık pandemi döneminde de tabureler, sehpalar, saksılar, işte aynalar, dekoratif şeyler yapmaya başladım.
Güzel.
Hatta bunlardan küçük miktarda olsa para bile kazandım.
Çok güzel. Evet, hobilerden para kazanmak güzel, önemli. <laughs> Bir sonraki soruma geçeyim mi?
<laughs> Evet. Lütfen.
Yaptığınız en çılgınca şeyi sormak istiyorum size.
Aslında benim hayatımda her yaptığım işimle ilgili ama her yaptığım iş çılgınlıktı.
Hı hı.
Yani hem çılgınlık hem gözü karalık.
Büyük adımlar atmışsınız zaten.
Tabii yani hiçbir sermayeniz olmadan benim köye bir kuru temizleme dükkanı açmam bir çılgınlıktı.
Hı hı.
Hiçbir altyapısı olmadan ses ve ışık sahne kurulumu ve onları almam o dönemlerde çılgınlıktı. Ama iyi ki o çılgınlıkları yapmışım.
Peki. Yavaş yavaş artık programımızı noktalayacağız. Onun öncesinde tabii müzikle ilgilisiniz. Sizden sevdiğiniz bir şarkının böyle küçük bir yerini mırıldanmanızı isteyeceğim. Eğer mümkünse.
Ben sesim çok güzel değil. O sesle ben sevenlerimi rahatsız etmek istemem. Ben size güzel bir bağlama çalayım.
Tabii, çok güzel olur.
O şekilde bağlarsak daha güzel olur.
Çok memnun kalırız.
Bunun için de bir ön hazırlık müsaade ederseniz teşekkür ederim.
Tabii ki, buyurun.
Evet, ben size güzel bir Bartın türküsü icra etmeye çalışayım. Mapushane içinde yanıyor gazlar.
Sevgili Bartın Televizyonu izleyicilerimiz, Bilinen İsimlerin Bilinmeyen Hayatları programının bir bölümünün daha sonuna geldik. Yanımızda Ersin Güneş vardı konuğumuz. Aslında Ersin Bey'in hüzünlü bir çocukluktan böyle gülen yüzlü, sürekli tebessüm eden bir insana dönüşme hikayesini burada izledik. Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Ben bir program olarak görmedim. Gerçekten keyif aldım. Benim de içimde söylenmesi gereken duygularım varmış. Bunu siz ortaya çıkarsınız. Ben size çok teşekkür ederim böyle bir program hazırladığınız için.
Çok güzel bir program olduğuna inanıyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.